Çalınan hurda.
Merhaba Emin.
Sakın şu yedi bela Hüsnü geldi demeyin. Şimdi neler yapabileceğini görmek istiyorum Ömer. Yerel bir sokak çetesi beni oyuna getirip motorumu çaldı. Herhalde şu maço tavırlar yüzünden falan. Ben ve adamlarım oraya gideceğiz ve onlara saygı neymiş göstereceğiz. Ah hadi ya. Her şekilde diyorum ki senin için iyi bir başlangıç olur. Ve eğer motorumu geri getirirsen Atakan'ın güvenlik mevzusunu da çözerim ha.
Okay.
Ah hadi bakalım oyna. Oyna. Oyna hadi.
Güneşte demlerim senin çayını yüreğimden süzer. Öyle. Oldu bile var. İnşallah fark edilmeyiz. Ay ya, fark ettiler. Gidiyorum direkt ya. Sonunda düşünen kahraman olamaz. Ben gidiyorum. Nerede bu motorsiklet? Hemen binelim.
Cheerleader rather than an elite electoral college? Ride a bike to work like a Girl Scout or a clown with dietary concerns?
Hayır.
No thanks, Vladimir.
Gel.
I'll agree with that. People from other countries are good for nothing.
Çık.
That's why we have to keep teaching them a lesson.
Heh.
I tell you what makes a real man. A truck to pull stuff and a couch to think on.
Tamam. Sakin.
I'll tell you.
Şimdi çok sakin olmam gerekiyor.
Speaking as a sensualist, and by that I mean a very narrow-minded, id-centered man of peace, travel.
By that I mean the city change.
I recently went to Europe. I think everyone should see it for a week. You really see what's wrong with this country when you visit a European utopia.
My boy, my boy, my boy.
Things like a journey, public transportation, healthcare, leather shorts, mustaches. When I went to Belize, I helped some villagers clear some land for an environmentally friendly coal mine.
Get honest. My boy, my boy, my boy.
You've all got to make some sacrifices if we're going to get anywhere. My dad gave me the money to set up an exciting trust there.
Much as I being honest.
But how does that help the people in Vice City from worrying about whether they are gonna get robbed?
Tamam.
What drives a man to just take?
Okay. It's okay man.
What we need are more after-school sports like choir or drama so people can learn to express themselves.
Yaptık. Ya gerçekten mi? Heh. Al kankam. <laughs> Geliyor muydu bunlar ya?
Ulan. Başlayacağım. Biraz şey. Dibimdeki adamı bana dürbünüyle vurdurttular. Zor diri.
Ömer, Ömer, Ömer! Kanka o psikopat geri geldi.
Ne oluyor?
O psikopat facia grubunu rahat bırakmayacak.
Amına koyayım, öldürememişsin adamı, olan bu işte.
Evet, aslında
önemli olan limuzini güvendiğimiz birinin sürmesi. Çünkü o göt lalesi hala bizi tehdit ediyor.
Ben galiba altıma sıçtım, annemi
Hepimiz kendi acımızı dikiyoruz.
Tamam beyler, sakin olun, ben hallederim.
Tamam,
Birkaç sarhoş çift cinsel adamla bir arabada tek başıma oturmam ben. Ama konu siz olunca bir şeyler yaparım.
Biz sadece arabayı mı süreceğiz? That's it. Çünkü ben arabada hedef alamıyorum.
Ha, sonunda amına koyayım. İşte şimdi hiç merak ettik ha.
Sadece 100 kilometre gideceğiz be oğlum.
Şöyle büyük bir tane yapsın iyi olur.
Ömer şu radyoyu bir değiştirsene.
Aa, kafam iyice karıştı ya. Aa bak, bu ne böyle? Hey Ömer, şu kaseti taksana.
Allah'ım.
Facia grubu, size arkadaş olma şansı vermiştim. Ama şimdi facia bir son hazırladım. Şimdi şöyle olacak. Eğer yavaşlarsanız limuzin patlayacak ve billurlarınız sünnet düğününde dağıtılacak.
Yeşil olan.
Ömer kanka, bu grubu kurtarmalısın.
Bundan sıkıldım artık.
Sadece ayağını pedaldan çekme.
Bombayı bulmalıyız.
Tüm gün boyunca süremez misin? Yeterince içkimiz de var.
Bomba motorda olabilir mi? Bir durup bakalım derim ben.
Aslında gebermeyi tercih ederim. Hem de sarhoş bir şekilde.
Aa, burada bir vodka var kardeşim. Niye içecek kabinde değil de? Neyse ne ya.
Oğlum kablolu vodka mı yapmaya başladılar?
O vodka değil, o bomba.
Aa, yarrağı yedik. Aa! Her zaman vodka seni öldürür demişlerdi.
Bir teli çekmemiz lazım. Bir illaki bombayı durdurur.
Hangisini lan?
Ne bileyim amına koyayım. Hiçbir fikrim yok.
Doruk bir şeyler söyle. Cehennemde bas çalacağım.
Hızlı sürmeye devam et Ömer.
O biri bir şeyler yapsın.
Akıllıca. Birileri bir şeyler yapsın. Nasıl davranış lan bu? Senden daha cesur kızlar gördüm.
Tamam sert çocuk. Kötü yiyorsa sen yap bir şey.
Bak koçum, benim işim müzik aleti çalmak. Bomba imha etmek değil.
Murat bir şeyler yapsın o zaman.
O tarz bir şey için yetenekli olduğunu duydum. Götüm uçuklamıştı o gece bildiğin gibi.
Murat'a kamış mı uzatacaksın?
Kamış mı? Bu facia grubunun tur gezisi aptal. Hem de kamışı nereden bulacağım lan?
Hangi tel Ömer?
Yeşil olan.
Yeşil meşil yok lan burada. Oho, yoksa bu yeşil mi lan?
Yeşil bir kablo var mı?
Aha boku yedik, görmeye hazırlansak iyi olur. Hepsini yeşil görüyorum.
Ben zamanında ağzınıza sıçaydım. Böyle olmazdın sen. Şöhret meraklısı.
Kapitalist.
Ulan ömrümü yedin be.
Kes lan sesini.
Kafamda filler sikişti, susun lan.
Evet sus da bir kabloyu kes işte.
Hangisi lan?
Şunu kes. Hayır.
Hadi lan.
Lan az siktir, patlamadık, yaşıyoruz oğlum.
Yeter.
Ömer sen var ya kral adamsın. Hadi gidelim artık.
Ulan nereye gideceğiz? Şammata yapmaya mı yoksa anabacı sövmeye mi?
Facia! Facia! Facia!
<laughs>
Hala bitirmedin mi lan şişeyi?
Allah'ım. Neler yaşandı. İnşallah burada bitiyordur görev. Ben silah almadım çünkü. Hı.
Murat'ın kaseti yeniden bozuluyor. Düşündük de sana tapınağı gösterebiliriz. <laughs> Öfkeni facialı bir şekilde hissettirdin.
Kendini dinle kanka sen. Burada Hayko Cepkin şarkıları var.
Hey, çocukları için burası bir tapınak ve biz de papazlarız.
He amına koyayım, papazis çocukların sevdiği gibi. Sen ne anlatıyorsun be abi?
Ha siktir, kaset yine bozulmaya başladı. Böyle giderse playback yapmaya elveda.
Lan.
Ananı sikim taşaklarım. Bununla yaşamayı öğrenmemiz gerek. Ömer her şey için sağ ol. Sonra görüşürüz.
Görüşürüz. Tamam. Wow, bayağı da vermişler bize. Incredible. Hemen gidip kaydet şunu.
Merhaba Ömer.
Evet.
Ben Emin. Şovunu çok beğendiğimi söylemek istedim. Ben ve çocuklar sana teşekkür etmek istiyoruz. Bizim saygımızı kazandın. Kendine iyi bak ve sert sürmeye devam et evlat.
Hadi bakalım yani. <sighs> Birazcık zor bir görev bu ama bana göre. Çünkü ben çok telaşlıyım. Hadi bakalım çıkmam gerekirse diye. Sesim geliyor değil mi? Evet. Okey. Hadi bakalım. Bu karizinin adını unuttum.
Merhaba. Merhaba.
İçeri gir tatlım ve ruhunu dinlendir. Büyük babanın bahsettiği koca belalı olan sen olmalısın. Senden bahseder bazen ziyarete geldiğinde falan. Ve senin adamlarından tabii ki. Şimdilerde bizden geçti artık ama sen ayakkabılarının içinde olmak istemezdim.
Buraya gelmek için bir mesaj aldım.
Duyabiliyor musun onları? İsmini söylüyorlar evlat. Fena halde seni bekliyorlar sanırım. Ne diyorsun? Peri teyzeye uğrayın. Belki bir yardımı dokunur diye değil mi? Tüm bunlardan sonra belki bir juju yapar sana. Avukat için sana bir sihir vereyim mi evlat?
Bak şimdi bu tüm bunlar ne vereceksin sen?
Çayı içme işte.
Ben galiba yanlış adrese geldim.
Bana bunları yap Ömer. Karalar onurlu şerefsizlerdir.
Teyze büyüleme beni ya.
Benim güzel tekinlerime kafa tutuyorlar. Şimdi de polislere beni ihbar edip bazı silahlarımızı aldırtıyorlarmış. Pudraları uyuşturucu sanıyor beyin özürlüler. Şimdi iyi bir evlat ol Ömer ve pudraları Peri teyzen için gidip al.
Evet, evet tabii.
İnşallah alabiliriz. Çünkü bir tık zor gibi. Ama neden olmasın da.
What's the matter with you, man?
That was magnificent. Like a beautiful woman or a group of ugly desperate ones.
Abi çıkın şuradan.
You know the kind anyone can get a hold of, even if you're a
Çok hızlı geçtim yanından. Şu radyo ne ya? Gözünü seveyim. Heh. Verme bana radyo. Çok korkuyorum. Korkularımı yenmek için ne yapmalıyım? <laughs> Korkularımı yenmek için ne yapmalıyım hocam? Tam da yani bir sıkımlık canın varmış be kardeşim. Okey.
Olduğun yerde kal seni şerefsiz.
Yapmıştım, yapıyordum. Hayır, gelme gelme. Yakalanmadım, yakalanmadım. Diyorum. Çok hızlı geçtim yanından. Tutarsın sandığın öyle mi? Düt, düt, dürüt, dürüt, düt. Düt, dürüt, dürüt, düt. Düt, dürüt, dürüt. Ram pa pa pam, ram pa pa pam, ram pa pa pam. Dur, sağa sola koşup yoruldun. Umutlanacak yerinden oldun. Umutsuzluğundan büyük korkun ama kendine itiraf etmen zor. Nasıldı hatırlamak adını? Şimdi takıntı işe yaradı mı? Geç atıyorsun ikinci adımı. Koşarak gelenler var sana, bin dereden su getirsem arınamazsın. Ama sen yine kendini sakla, bir ton laf edip yine kandıramadın onu, git o zaman ya da rampapapam. Seni diledim hayal kurarken o senin için. Tararara. İki kuzusu kovalarmışken kurtlar peşlerinde hav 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 hav. Düt düt dürüt dürüt düt. Düt dürüt dürüt düt. Düt deret deret. Ram pa pa pam ram pa pa pam. Düt. <laughs> Şarkı söylemek beni çok rahatlatıyor. <laughs> Bu rahat halim.
Aa, üzgünüm, galiba yanlış adrese geldim.
Gel içeri ve biraz çay iç. Ruhunu dinlendirir.
Teyze bizi aldı şeyine.
Benim için bir şey mi var orada Ömer?
Evet. Burası bana çok tanıdık geldi. Sanki çocukluğumun bir simgesi gibi, dejavu gibi yani.
Bak Ömer, senin için bir şeyler fısıldayacağım. Kulağını iyi aç, tamam mı?
Seni tanıyor muyum ben?
Karaların uyuşturucu satmak için denizler arası ulaşımda kullandıkları tekneleri çok hızlı. Bu onların geçim kaynağı. Senden isteğim o tekneleri havaya uçurarak onların sonlarını getirmek.
Şu görev.
Hepsini pişmiş tavuğa çevir.
Hatırladım. Bu kadının seslendirmesi çok iyi olmuş bu arada. Kim yaptıysa.
Çay için sağ ol.
Ulan ya. Klavyeye. Şuradaki arabalara. Kör duvarlar. Allah hayır değil. Kalmadı anlamımız. Sen gidince. Yandım be kardeş. İsyanım yok. Canım acıtamam. Benim derdim başka. Başka bir yerde sen gelince. Hey, aklına geliyorsan eğer. Her türlü oluyor herhalde ya.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Biriyle de patla be kardeş. Gidelim. Bir dakika. Heh be. Şükür ya. Öf. Allah'ım. Neymiş kardeşim bu ya? Delirdim ya. 50 milyon kere falan denedim. Ama 100 bin milyon baloncuk kere denedim ya. Hadi ya. Perihan teyze.
Perihan teyze.
Merhaba. Alo. Buralarda birini arıyordum da.
Alo.
Aç görünüyorsun Ömer.
Kim o?
Seni sanıyor muyum?
Az sus lan. Daha öğrenmen gereken çok şey var Ömer. Çocuklarım karalarla bir savaşa gitti.
Ya Ömer'in suratına bak.
Ama silahları olmadan. Ama karalara bir sürprizimiz olacak. Onlar sokaklarda yumruk yumruğa dövüşürken sen de şu sniper'ı alacaksın ve onları taşaklarından vuracaksın.
Baba.
Kimse seni görmeyecek ve duymayacak. Bak Ömer, bunu benim için yaparsan sana daha fazla yük olmayacağım.
Tamam teyzeciğim.
Perihan teyze bana ne içirdin ya? Allah seni ne yapmasın. Hadi gidelim. Ne oldu lan? O haptan alacağım ki yavaşlasın her şey bir saniye. Allah Allah çok yavaşladı lan bu araba. Lan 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 lan. Hadi hadi ölüyor millet. Yürü. Ezan vaktine bana neler yaptırıyorsunuz ya. Ne çabuk lan. Yani boşa gitti ya. Ananı <laughs> itilileri vuruyorum harbiden. Lan vurdum lan. Lan vuruyorum ya. Ananı avradını.
Heh, okay. We got this. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Ay çok kötü bye bye dedim. Bye bye. Bu da şey gibi oldu böyle. Bye bye. <laughs> Güle güle görüşürüz.